Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, farklı emtiaları konuşacağız. E, ezberden uzak bu ürünleri sizlere elimden geldiğince e, Twitter ve Instagram'da da aktarmaya çalışıyorum ama şu an piyasa koşullarında emtia olarak ne kadar altın konuşulsa da burada da Amerika'nın ve Trump'ın etkisi çok büyük. Aslında yatırımcılarımız farklı emtiaları da görmüyor. Biraz bu emtialardan bahsedeceğim teknik olarak. Ben özellikle gıda yönünde gıda emtialarının e, önümüzdeki dönemlerde çok güzel bir şekilde yürüyebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, dünyada arkadaşlar e, farklı kıtalarda, farklı bölgelerde e, gıda enflasyonu başladı. E, dediğimiz gibi bu ürünleri sizlere aktarmaya çalışacağız. İçeriğimize de geçmeden önce Yatırımın Gücü kanalına abone olup bizleri arkadaşlar takip ederseniz ve videolarımızı da beğenirseniz seviniriz. E, şimdi biliyorsunuz özellikle e, Trump'ın bazı hamleleri oldu. Bu da e, altın tarafında çok sert yükselişler arkadaşlar ne yaptı? E, sebebiyet verdi. E, baktığımız zaman ortalama iki bin dokuz yüz dolarlardan red yemiş bir altın grafiği şu an e, görüyorsunuz. Önümüzdeki dönemlerde üç bin doları teyit edecek bir altın fiyatı öngörülüyor. Hem aracı kurumlar tarafından hem de e, bireysel yatırımcı tarafından. Tabii aslında altın fiyatları bizim ülkemizde e, özellikle altın yatırımcısını sevindirse de e, bu gidişatın, özellikle T L bacağındaki de gidişatın e, bazı insanlar, hatta bence büyük bir kesimi e, negatif yönde etkileyeceğini de sizlere e, söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bir ürüne talep olması lazım. E, belli bir seviyeye geldiği zaman, yani özellikle ben şunu çok duyuyorum sosyal medyada, işte altı bin T L'lere, yedi bin T L'lere gidecek bir altının gramından bahsediyor. Evet, e, bu altın yatırımcısı için gayet güzel. Çoğu insan da zaten eğer e, biraz takip ediyorsanız hisse senetlerinden çıkıp işte ya, fonlardan çıkıp özellikle altına girmeye başladı. Ama e, bunun arkadaşlar e, Türkiye için özellikle yani orada yaşayan insanlar için, içerideki insanlar için bir de negatif durumları olacak. Önümüzdeki dönemlerde gerek kuyumculara, gerek yani altın satan insanlara, gerek de alıcılara sorunlar yaşatacağını söylemek gayet de yerinde olacaktır. Ama baktığımız zaman dolar bacağında gayet güzel yükselişler hala devam ediyor. Küçük bir düzeltme olması da arkadaşlar bu hiçbir sorun bizim için belirtmez. iki bin sekiz yüz şu an ilk destek seviyemiz olarak görülüyor. Bunun altında da elli günlük ortalaması var. Yani iki bin sekiz yüzlere, dediğim gibi iki bin yedi yüz ellilere e, bir nasıl diyelim düzeltme görebiliriz. Şurada olduğu gibi bakın şu kısımda bir düzeltme olmuştu. O aşağı yukarı yüzde onluk bir düzeltme. Hani burada da elli günlük ortalamaya maksimum şu görmüş olduğunuz yeşil trende değen bir e, düzeltme olabilir. Bu da gayet e, momentum için sağlıklı bir düzeltme olacaktır. Şimdi T L bacağına gelip baktığımız zaman T L bacağı doların da etkisiyle beraber e, gerçekten çok sert yükselmeye e, devam ediyor. Ben Twitter'da şu yükselen üçgen yapısını sizlere göstermiştim. Hani burada bir kırılım olabileceğini ifade etmiştik ki şu kırılımdan itibaren bakın neredeyse e, burada da yüzde on ikilere yüzde on üçlere çıkan bir e, gram altından bahsediyoruz. E, dolar bacağındaki düzeltme T L bacağına da yansımış ama fark ettiyseniz bakın uzun süredir arkadaşlar elli günlük ortalama ve iki yüz günlük ortalama arasındaki band çok açık. Önümüzdeki dönemlerde de bakın dikkat edin, hani sürekli bir ürün yükselmez. Çok sert yani yükselişler olduğu gibi çok sert satışlar da olabilir. Ve burada biraz temkinli olmak lazım. Biraz ürünün nefes almasını beklemek lazım ama ben kademeli olarak uzun vadeli bir yatırımcıyım diyorsanız Ee, bu tamamen sizin kendi kararınız, onu da söyleyelim. Yine elli günlük ortalamamız bakın üç bin yüz kırk ikileri gösteriyor. Ee, buralardan tutunamazsa ki e, bence tutunabilir. E, bir tık altı iki yüz günlük ortalama olacaktır. Burada da iki bin sekiz yüzlü e, seviyeler mevcut. Peki altın dışında başka hangi ürünleri ben özellikle portföyümde bulundurmaya çalışıyorum? İlk ürünüm tabii ki gümüş. Ben e, gerçekten gümüşü seven insanlardan, seven yatırımcılardan bir tanesiyim. Çünkü arkadaşlar e, gerçekten altınsız ya da gümüşsüz bir altın olmayacağı gibi altınsız bir gümüş de olmaz ve biliyorsunuz kullanım alanı ve arz sıkıntısından dolayı da gümüş altına nazaran biraz yavaş hareket ilerle etse de önü de gayet güzel bir şekilde açık. Özellikle şu te- ters omuz baş omuz kısmında Tobo'dan itibaren ben elimden geldiğince içeriklerimde zaten bunu sizlere aktarmaya çalışıyordum. Yani şu seviye yirmi altı dolar seviyesinin kırılımıyla beraber uzun vadeli yükselişine başlayabileceğini söylemiştik ki e, görmüş olduğunuz gibi bakın Tobo çalıştı ve benim ilk hedefim otuz dört dolarlar geldi. Buradan sonraki hedef noktamda e, kırk dolar seviyesi olacak. Şimdi e, emtia yatırımları biraz sabır isteyen yatırımlar. Bunu özellikle de belirtelim. Hani burada e, altcoin'ler gibi, Bitcoin gibi ya da başka ürünler gibi böyle çok hızlı hareketler arkadaşlar, böyle uçuk kaçık hareketler e, görmeniz pek mümkün değil ama E, gerçekten ağır hantal da olsalar e, yavaş yavaş da ilerleseler e, yollarına devam ediyorlar. Demin de söylediğim gibi bir arz meselesi de varsa, e, çıkarımla alakalı, işlemeyle alakalı bir sorun varsa o emtianın e, fiyatı da gayet güzel bir seviyelere çıkabiliyor. E, gümüşten sonra arz demiştik. Biraz da kıtalardan, işte bölgelerden bahsetmiştik. E, benim arkadaşlar yakından takip ettiğim, özellikle şu aralar çok yakından takip ettiğim ürünlerden bir tanesi de bakır. E, bakırda uzun süredir bir yatay bant hali var. Bakın görüyorsunuz neredeyse iki bin yirmi birden beri e, dört dolar üzerine çıkamayan, yani bir beş doları denemiş ama çok e, sert satışlar yemiş bakırdan bahsediyoruz ama e, görüntüye baktığınız zaman arkadaşlar, yani şuradaki uzun vadeli görüntüyü sizlere e, aktarmaya çalışacağım. E, bir fincan kulp formasyonu oluşturmaya çalışan bakır olduğunu görebilirsiniz. Bu bana altının arkadaşlar e, grafiğini hatırlatıyor. Çünkü altında da haftalık grafiğe baktığınız zaman uzun vadeli bir e, fincan kulp grafiği oluşturduğunu e, görüyorduk ki patlamada zaten oldu. Bakın şöyle sizlere daha e, yakından göstermeye çalışayım. E, özellikle kısa vadede bir ikili dip formasyon yapısı vardı. Bakın bunun üzerine atmaya çalışıyor. Haftalıkta uzun bir mum yaktı ama üzerine atamadı. E, burada özellikle beş dolar üzeri, üzeri bizim için tam kırılım noktası olacak. Yani şu görmüş olduğunuz e, seviyenin üzerine atabilirsek e, bu noktadan itibaren bakırın ortalama hedef fiyatı altı buçuk dolarlar olacak bizim için. Şimdi e, demin şunu söyledim. Ne dedim arkadaşlar? Altınsız gümüş, gümüşsüz altın olmaz. E, burada da aslına baktığınız zaman bakır fiyatının e, neredeyse gümüşle hemen hemen aynı korelede hareket ettiğini görebilirsiniz. Yani birbirine çok yakın emtialar olduğunu söyleyebilirim. Bence hatta bakır e, altına göre gümüşle çok çok daha yakın ilişkilendirilebilir. Çünkü kullanım alanları neredeyse ortak diyebiliriz. E, baktığımız zaman dünya genelinde yenilenebilir enerjiden tutun da normal elektrik santrallerine kadar e, bakırın çoğu yerde kullanım alanı arkadaşlar aslında altın ve gümüşe göre daha fazla. Bu son dönemlerde de e, bakırda bir arz problemi yaşanıyor. E, kullanım alanları da giderek arttığı için ve e, şöyle söyleyelim, aynı zamanda bakırın ve çıkışma, bakırın çıkartma durumu, işleme durumu biraz daha e, sorunlar yaratabiliyor. Bu yüzden ben özellikle demin de söyledim, emtia varlıklarda sadece altında değil, gümüşte değil, özellikle bu ürünlerde de önümüzdeki dönemlerde güzel yükselişler bekliyorum. Ama ne diyoruz? Emtia ürünler olduğu için bu ürünler e, bir anda patlama yapmasını beklemeyin. Biraz hantal ürünler ama kendi seviyesine de yavaş yavaş gidebilen ürünlerden bahsediyoruz. Bir sonraki ürünümüzü sizlere anlatmaya çalışacağım. Onu da bulabilirsem. Evet. Videonun başında ne dedim arkadaşlar? Kahve videonun başında şunu söyledim. Özellikle gıda enflasyonundan dolayı gıda emtialarında çok sert yükselişler görebiliriz demiştim. Hatta ben neredeyse bu içerikleri son iki üç aydır düzenli olarak yapıyorum ve aynı zamanda Twitter'da da anlatıyorum.
Baktığınız zaman bakın e, kahvenin fiyatına bakın arkadaşlar, haftalık grafiğini görüyorsunuz. Neredeyse altı yedi haftadır hiç durmadan, hatta sekiz dokuz haftadır hiç durmadan yükselen e, bir üründen bahsediyoruz. Yani şurada gördüğünüz gibi e, genele baktığınız zaman da bakın şöyle göstereyim sizlere, neredeyse ortalama e, yüz dolar seviyesinden dört yüz on iki dolar seviyesine kadar çıkan e, bir ürün kahve. Özellikle e, arkadaşlar jeopolitik üretimlerde sorunlar yaşandığı zaman bu ürünlerin, özellikle iklim mesela bunlardan e, bir tanesi, bu çok belirtili olabiliyor. O yüzden e, ne diyoruz? Gıda enflasyonu e, dünyada giderek artıyor ve bu tarz gıda ürünlerinde de biz e, yani arzda yaşanan sorunlardan dolayı ürünlerin fiyatlarını yüksel çok sert şekilde yükseldiğini görebiliriz diyorum. Bir sonraki ürünümde dediğim gibi kahveydi. Ben kahveyi yakından takip ediyorum. Hani e, alım bölgesi içinde o ortalama şu kısım, yani şu seviye üç yüz otuz üç dolar e, seviyeleri yakından e, takip edilebilir. Ben bu ürünlere yatırım yapmayı bilmiyorum diyorsanız e, mesela e, Tefas'ta daha önce de bahsetmiştim bu fondan. E, İş Portföy'ün e, emtia yabancı borsa yatırım fon sepeti fonu var. E, buradaki bu fon arkadaşlar e, dünya genelinde bulunan işte demin size bahsettiğim bu emtialara yatırım yapıyor. Nasıl yatırım yapıyor? E, bu emtialara yatırım yapan e, fonlara yatırım yapıyor. Aslında bu bir fon sepeti fonu. Bakın isminden de anlayacağınız üzere e, farklı fonlara, farklı emtia fonlarına yatırım yapıyor. E, fonun içerisinde altın fonları var, gümüş fonları var. Demin bahsettiğim e, gıdaya yatırım yapan gıda fonları var. Efendime söyleyeyim bakıra yatırım yapan fonlar var. Yani e, genele baktığım zaman şunu söyleyebiliriz. Neredeyse e, farklı emtialara yatırım yapan bir fondan bahsediyoruz. E, burada da toplam değer ve yatırım sayısı da gayet bakın az da değil. Neredeyse bir milyar T L'ye yakın bir e, fondan bahsediyoruz. Bu önümüzdeki dönemlerde demin bahsettiğim sebeplerden dolayı e, artış gösterebilir ki hani e, normalde şu getirilerin çoğu negatif oluyordu. Özellikle hani tamam altın ve gümüş için e, aynı şeyi söyleyemeyebiliriz ama kendisi bir fon sepeti fonu olduğu için e, bu getiriler genelde negatif oluyordu ama şimdi baktığınız zaman e, getirilerin çoğunun e, pozitif, hatta hepsinin pozitifte olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki yıllık getirisi bizim için iyi bir e, getiri değil. Hem enflasyonun altında kalmış hem e, politika faizinin altında kalmış. Yani iyi bir getiri değil ama e, demin söylediğim gibi e, buradaki ürünler uzun vadeli e, yatırımcıya uygun olduğu için bir yıllık değil de biraz daha beş yıllık ve üzeri e, getirileri kontrol etmek lazım ve e, dünyanın gidişatına da baktığımız zaman özellikle emtia ürünlerdeki bu arzların sıkıntısı arkadaşlar e, giderek fiyatları daha da yukarıya e, çekebilir diyorum. E, Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.